Bebeğe bakamıyor bile. Görmese de kalp atışını, sesini duyacak.
İşte tanıştınız bir tanem. Baban senin kalp atışlarını dinliyor şu an.
Bebeğin cinsiyetini söylüyorum. Gözünüz aydın. Allah nasip ederse sağlıklı bir...
Ben sizi ticaretle uğraşıyor diye biliyordum ama mimar mısınız?
Mimarların ustasıyım, müteahhitim.
Eğer gönülsüzse alışır elbet.
Ben alıştırırım.
Oğluma her şeyi verebilirim ama bir annenin yerini tutamam. Yakın zamanda tekrardan evleneceğim.
Kim olacak o anne?
Biri var aklımda. Zamanı gelince öğrenirsin.
Kim bu kadın?
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Cihan bebeğini ilk kez görecek. Hem Cihan hem de Hançer çok memnun olacaklar. Lütfen Hançer ve Cihan'ın sönmez aşkı için bolca mavi boncuk, kırmızı kalp bırakmayı unutmayın. Doktor çocuğun babasının Cihan olduğunu varsaydı ve Cihan bebeği ekranda göremedi ama bebeğinin kalp atışını dinledi. Mukadder'in ise Sinem'le evlenmek istediği adam gerçekten kaba bir adamdı. Umarım Sinem şimdi Mukadder'e hayır demeyi öğrenecek. Cihan boşandıktan sonra oğlu için yeniden evlenmeyi düşündüğünü belirtti. Hançer Cihan'ın başka bir kadınla evleneceğini düşünecek ve Hançer Cihan'ı kıskanacak. Hançer daha fazla beklememeli ve Cihan'a gerçekleri söylemelidir. Cihan gerçekleri başka birinden öğrenirse öfkesi çok büyük olacak. Cihan'ın Hançer'i affetmesi de zor olacak. Siz de benim gibi düşünüyorsanız Hançer'in Cihan'a çocuğunun babası olduğunu söylemesi gerektiğini düşünüyorsanız lütfen yorumlar kısmına yazıp ve kanalımıza abone olarak videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Sıla ise Metin'i uçurum kenarından çekmeyi başardı. Metin yavaş yavaş olsa da aklı başına gelmeye ve konuşmaya başladı. Sıla, Mukadder'in bir ev bulduğunu ve Metin'i Engin'in evinde saklamaya çalışacağını anladı. Cihan daha önce Hançer'le birlikte olabilmek için aşılması gereken bir engel daha olduğunu söylemişti. Cihan ayrıca Hançer'e ona evlenme teklifi edeceğini de söyledi. Ancak Cihan bir gün tekrar evleneceğini söylediğinde Hançer Cihan'ın aslında Hançer'den bahsettiğini anlamadı ve kıskanmaya başladı. Cihan şimdiye kadar Hançer'i, Melih'i kıskanmıştı. Görünüşe göre şimdi kıskanma sırası Hançer'e geldi.